Ben burayla ilgili. Teşekkürler, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ya aslında ben öne oturmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bir de çişim var biraz ama.
Bir de çişim mi var?
<laughs> Heyecandan çok çişim geliyor, kusura bakmayın.
Kızı güzel bulduk diye soğutmaya çalışıyor. Sıçmaktan da bahsedersen seni bacımız gibi görmeye başlayacağız. Şu an ilk yarıyı bitirmek üzereyim, uzatıyorum ki işe diye.
Ya benim zaten problemim var o tarz.
Bak altyapısını yapmaya başladı. Ben hep başta dedim problemi var dedim.
Doktor fitil verdi bana. Bir hastalık geçirdim bağırsaklarla alakalı. Zaten beceremedim. Beceremediğim için de ağız yoluyla yutmayı denedim. <laughs> Ve yaklaşık bir hafta hastanede yatmıştım. Çok korkunç bir şey, hiç denemeyin yani.
Fitili ağızdan almak. Efe'ye de normal hap veriyorlar, <laughs> sokuyor mesela, çok enteresan.